Herkese merhaba arkadaşlar. Yarım Kılıç Oyunun ikinci videosuna hoş geldiniz. Oyunun ismi Half Sword mu? Half Sword mu? Ne amına koyayım söyleyemiyorum da.
Ay ben e, yakış yakış yakışık yakışık.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Bu videoda da beş altı el atıp çıkarız arkadaşlar. Şöyle bir karakter seçelim. Bu oyunun serisini yapmak istiyorum. Beğenirseniz yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayacağız şöyle hafiften. Bu değil de bu nasıl bir silah? Bu nedir böyle ya?
Yarrak. Yarrak. Yarrak.
Be not the cause of my death. And let reason rule where rage might reign.
Neyse ilk elini almaz şöyle bir başlayalım. bir versus bir devam. Ya abi şu zaman sağlam bir tane geçirdik mi tamamdır. Bir tane geçirdik mi tamamdır. Ha, tamam çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Let
Bağırma lan milletin içinde.
Asketen are in honor.
İki vuruşta aldık lavuğu. Devam. Neyse iyi bir başlangıç yaptık. Sen gel şimdi. Sen gel. Hayır, kamerayı değiştirme. Kamerayı değiştirme ama. Ama ama şöyle bir sağlam bir koyduk mu yerde lavuk ya. Oy, vuruşa gel. Vuruşa gel. Bunu da pert ettik. Çok iyi, çok iyi. Devam arkadaşlar. Bu da bir tehlikeli bir lavuğa benziyor. Kalkanı falan da var. Kamerayı değiştirme ama ananı s- kamerayı değiştirme. Adamı var ya, harbi diyorum. Oyuna girdiğine pişman ettik ha. Ne oldu? Bak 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 bak. Tipe bak, tipe bak. Tipe bak.
Sir.
O bıçağı varmış onun. Şuna var ya, yenilirsem oyunu silerim bu arada. Al silah, al silah. Şuna var ya, yenilirsem silerim bu oyunu, yemin ediyorum. Videoyu da kapatıp giderim ha. Baksana bacağına saplamışız.
My God, my please.
Amına koyayım. Devam.
We seek.
Pardon, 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 pardon.
Yeter lan yeter! Yeter!
Güzel bir silah bulabilirsek başlayacağız da. Ne varmış burada?
Bu video var rahat bir on dakika üstü olacak. Bunun bir editi falan bir girer bize üç dört saat. Kalkan olsun mu olmasın ya. Şöyle bir relax oynayabileceğimiz bir silah. Balta. Budur işte. Bunda da balta var gibi. Kolunu mu kopardık bunun?
Mercy, good sire! Pray me kindness of the forbearance.
Abi şu son attığım kafasına gelse var.
I pray, let me go hence unharmed.
Pert edecek adam vazgeçti bu arada. Pes etti de biz bırakır mıyız?
No!
Bırakmayız tabii ki.
Pray me kindness of the forbearance.
Hayır tamam hadi hadi.
Thy head of my plea, and thy goodness grant me leave to live.
Son
Let cooler heads prevail on this case.
affettim seni. Bunda ne var? Bunda da balta var. Abi ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Adamı taşak geçsem dedik de adam içimizden geçiyor az kalsın. Böyle adamın amına böyle koyar.
I cry you mercy.
Adamın amına böyle koyarlar işte bak. Almayacağım bana direkt.
Not the cause of my death. No!
What gain is there in blood spilled twixt us?
I pray, let
Şimdi buna ne almışsın yarak kafa şeyi? <laughs> Abi ne oluyor? Ne oluyor senin var ya? Tam kafayı yemek. Onu alacaksın ama onun götüne sokacaksın demek istiyorum. Onu alacaksın onun götüne sokacaksın demek.
Too much hath been lost, why loss and more?
Budur budur devam. Arkadaşlar bu arada son maçı atıyorum. Bu maçtan sonra direkt bir videoyu kapatacağım. Haberiniz olsun. Şuna da güzel bir şekilde alırsak. Hallettik bunu. Dur ya bir tane daha alacağım. Şöyle bonus yapalım. Çekişmeli güzel bir maç olsun. Tamam, burada da uzun bir şey var. Hop. Oğlum. Gel lan gel oğlum. Bunlar var ya. Dur ya yemin ederim korkuyorum bak. Şimdi sen var ya. Amına koyayım mı lan koymayayım mı seni şimdi? Ne yapayım ben seni? Ne yapayım şimdi sana? Seni ne yapayım şimdi ben ha? Ağzının ortasına koyayım mı şimdi? Şöyle. Adam var ya bir ara alacak sandım ha. Baltayı kolumu indirim bu arada. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni videolarda görüşmek üzere.